31 Ekim 2011 Palmiye Park Teras ilk bültenine hoş geldiniz. Harika bir gün. Blok 1, büyük blok. Biliyorsunuz 23 Eylül 2011'de temel atma törenimiz vardı geçen ay. Temel perdeleri tamamlandı. Şöyle anlatayım rakamlarla. 67 ton demir, 550 metreküp beton gitmiş. 67 ton demir 50 tane Fiat Doblo'ya denk geliyor. Yani şu temelde 50 tane Fiat Doblo gömülü ve burada kullanılan betonla Atatürk Stadı'nın futbol sahasını 10 santim betonla kaplayabilirdik. Temel inşaatın en zor kısmıdır. Niye? Çünkü yaptığın hiçbir şey gözükmez. Toprak altında kalır. Gördüğünüz gibi dolgu da başladı. Bu ay içerisinde kolonlara başlıyoruz. Ay sonuna kadar hava izin verirse su basman betona da başlayacağız. Şantiyeden genel görünüm. Şimdilik terastan haberler böyle. Görüşmek üzere.